Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Trendyol alışverişimi paylaşacağım. Bunları tek tek hep birlikte açıp inceleyeceğiz. Zaten birçoğunuzun bildiği, Trendyol'da gördüğü ürünler bunlar. Bunların hepsini tek tek şimdi açalım. Öncelikle şimdi bu bardaklardan başlamak istiyorum. Bu Madame Coco bardaklarını Trendyol'dan almıştım. Bunlar dörtlü şekilde satılıyor. Bu şekilde. Bunların kalınlıkları falan çok iyi arkadaşlar. Size tavsiye ederim. Çok şık duruyor. Böyle bunları tatlı kupası olarak da kullanabilirsiniz. İçine puding falan yapıp koyabilirsiniz. Ben o yüzden çok beğendim. Kalınlıkları da çok iyi. Şu altları bu şekilde. Kenarlarında böyle detayları var. Bunlardan dört adet aldım. Siz iki paket alıp, alıp sekizli set de yapabilirsiniz. Bu şekilde bir kutusu. Ee, bu da yine Trendyol'dan aldığım baharatlık. Bunlardan bu şekilde renk renk var. beş tane. Bunlar plastik ürün. Böyle bu şekilde açıyorsunuz. Bunlara pul biber falan olur. Böyle aşağısı da bu şekilde. Hepsinin delikleri böyle büyük. Ee, yani tuz falan biraz şey olur ama işte nane olur, kekik olur, pul, pul biber olur. O tarz şeyler koyabilirsiniz. Bunlar üst üste de geçiyor böyle bu şekilde. Bunları şey yapabilirsiniz. Üst üste de takıp kullanabilirsiniz. Böyle aksesuar tezgahın üstünde falan düşünebilirsiniz. Bu şekilde. Şu kapağını da çevirelim. Yani böyle renklerini falan yapabilirsiniz. Size kalmış. Böyle duruyor üst üste koyunca da. Böyle de şık duruyor yani. Renkleri de çok güzel.
Daha sonra bu kahvaltı setini aldım. altı tane. Böyle altları porselen. Çok tatlı. Üstleri de böyle ahşap gibi daha çok. Bambu değil arkadaşlar. Yani fazla kalitesi yok. Yani kapaklarını fazla beğenmedim. Şu tepsisinin şuralarını da hiç beğenmedim. Şu kontraplak gibi duruyor yani. Hiç böyle estetik durmuyor. O yüzden alacaksanız dikkat edin birazcık şuralarına. Fazla şık değil yani. Şöyle üstüne koyunca ama gözükmüyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz yani. Böyle. Bu bıçakları da onlara takım yapmak için almıştım. Yan yana da duruşunu göstereyim. Bu şekilde. Ama bazı yerleri hatalı geldi. Böyle siyahlı siyahlı benekler var üzerinde. O yüzden ee, pek fazla tavsiye etmiyorum. Trendyol'dan almayın yani bunu. Çünkü lekeli geldi bana. Zaten çoğu yerde de var. Kendiniz görerek alsanız daha iyi olur bence. Çünkü buraları hep hatalı geldi. Bunları da Trendyol'dan almıştım. Bunların markası English Home. Bu küçük havlusu. Bu şekilde. Bu biraz daha büyük, böyle yüz havlusu olarak kullanılabilir. Bir havlu. Gri renkte. Dokusu güzel. English Home'un zaten ürünleri güzel oluyor. Bu da pudra rengi. Bu şekilde. Daha sonra bu Fiesta'nın e, havlu takımlarını aldım. Birisi pembe, birisi de böyle mavi. Bunları misafir havlusu olarak kullanabilirsiniz. Şöyle kutuyu açacak olursak da bu baş havlusu. Bu şekilde böyle püsküllü kenarları mavi. Böyle düz beyaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da e, vücut havlusu ama birazcık boyut olarak küçük gibi vücut için. Ama misafire olur yani. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar.
Bu pembesi de bu şekilde. Ee, aynı bu yine maviyle aynı. Sadece renk olarak pembe. Bunun da yine kenarlarında böyle püskülleri var. Böyle kutusu falan çok şık duruyor yani. O yüzden bence çeyizinize görsel olarak alabilirsiniz diye düşünüyorum. Fiyatı da çok uygundu zaten Trendyol'da. Bakabilirsiniz. otuz lira gibi bir şeydi. Arkası da bu şekilde düz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.